Tabi her güzelin bir kusuru, her Astra G'nin de bir sanayi aboneliği vardır. Kaputu açtığımızda karşımıza o meşhur yazı çıkıyor. EcoTec. Sanayicilerin en sevdiği kelime. Çünkü EcoTec demek eve ekmek götürmek demek. Burada iki tip bir nokta altı motorumuz var. Bunları ayırt etmeniz hayati önem taşıyor. Alırken buna bakmazsanız yanarsınız. X on altı X E L eski tip iki bin öncesi. Şimdi bu motordan madde madde bahsedeceğim. Gaz teli mekaniktir. Gaz kelebeğine tel gider. Bu motorun kronik yağ yakma sorunu vardır. Sebebi ne biliyor musunuz? Mühendislik hatası. Pistonlardaki yağ segmanları ve o segmanların arkasındaki yağ tahliye delikleri o kadar dar tasarlanmış ki zamanla kurum bağlayıp tıkanıyor. Segman görevini yapamayınca karterdeki yağ silindire kaçıyor ve yanıyor. Ustalar buna motor bitti diyor. Ama hayır usta, motor bitmedi, segmanlar tıkandı aslında. İkinci tip motorumuz Z on altı X E. Bu modelde gaz pedalı elektroniktir. Teli yoktur. Bu motorlarda yağ yakma azaldı ama başka bir bela geldi. Twinport. Emme manifoldundaki o plastik kelebekler zamanla boşluk yapar. Araba rolantide çalışırken sanki dizel gibi trak trak ses çıkarır. Manifold değişimi şart olur.